Ee, sıramızın sonuna geldim. Başladığımız yere şu boş sık iğne başladığımız yere batıyoruz şuraya. Kaydırma yapıyorum. Şimdi gördünüz mü? Birleştirdim. Şimdi bir adet zincir, iki, üç, dört adet adet sık iğne ve ipimi doluyorum. Şu boşluğa batıyorum. Üçlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, bir, iki, bir. Üçlü trabzan dolduracağız burayı. Bakın. bir, iki, iki. on adet dolduruyoruz buraya üçlü trabzan. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi sık iğnemize geldik. Sık iğnenin şu ilkine değil ikincisine batıp yine sık iğne yapıyoruz. İp, üstüne ip almadan. bir, iki, üç ve dört. İpimi doluyorum yine diğer boşluğa. on adet dolduracağız arkadaşlar. Yani sıramız bu şekilde devam edecek. on adet üçlü trabzan yapıyoruz. dört adet bir, iki, üç, dört sık iğne ve yine on adet üçlü trabzan. Bu sıramızı böyle devam ediyoruz. Şimdi bu sıramız da bitti arkadaşlar. Sona geldim. Şimdi başladığımız yerdeyiz. Üstüne ip doladım. Hemen bu üçlü trabzanın başına yine üçlü trabzan yapıyoruz. Bir adet zincir, hemen yanına batıyoruz. bir, iki, üçlü trabzan yapıyoruz yine. Bir adet zincir, yana batıyoruz. Yani üst sıraya da on tane üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar ama aralarında tek zincir. Bir alttaki sırada zincir yoktu aralarda. Şimdi şu birleştirme yerini de göstereyim.
Böyle dokuz ve onuncuyu. Şimdi on adet oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on adet aralarında tek zincir. Sonra sık iğne olan yere geliyoruz. Dibine değil bir ötekine batıp bir, iki adet sık iğne yaptık. İpimi doladım. Yine bir boşluk, diğer üçlü trabzanın başına batıyorum. Yine üçlü trabzan, bir adet zincir ve bu sırayı da bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Üçlü on adet yapıyoruz. Aralara tek zincir, şurada iki sık iğne, burayı da böyle bu şekilde devam edelim. Sıramızın sonuna geldik. Yine son sık iğnemizi yapıyoruz. bir, iki. Sıramızın sonuna geldik. Şimdi şuraya kaydırma yapacağız. Hemen dibine batıyorum. Kaydırdım. Şu boşluğa battım. Kaydırdım. iki ve tam şu tepeye battım, kaydırdım. Birinci değil, ikinci çubuğun başına geldik. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bu zinciri bir sefer yapıyoruz. Bir daha hiç yapmıyoruz. bir, iki üstüne doladım. Şu arkaya, ikincinin arkasına geliyorum. Arkadan battım. bir, iki, üçlü trabzan yaptım. Şimdi tekrar bir, iki zincir çektim. İpimi iki kere doladım. Yanındakine arkadan bir, iki, arkadan yine batıyorum.
Eğer örneğiniz toplarsa şu aradaki zincirleri iki değil üç de çekebilirsiniz. Paspasınızı yere yatırırsınız, bir kontrol edersiniz. Toplama yatar, yaparsa üç adet zincir çekin. Eğer çok mar- marullu olursa tek adet zincir çekin. İpten ipe değişkenlik gösterebilir. Şimdi sona geliyoruz. Şimdi geldik sona. En sonki şu üçlü trabzanın arkasına yapmıyoruz. Direkt karşıya geçiyoruz. İki, iki ip aldım tekrar üstüne. Bakın bir, iki. İki kere doladım. Direkt karşıya geçiyorum. Birinci çubuğa değil, ikinci çubuğun arkasına batıyorum. Yine aynı işlemi devam ediyorum. bir, iki. Şimdi yerde göstereyim. Bakın. Burası böyle direkt buradan buraya atlayınca köprü görevi görüyor. Şimdi aynı sırayı tekrar devam edeceğiz. Alt sırada on tane, onar tane şu üçlü trabzanlardan vardı. Üst sırada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz üçlü trabzan yapacağız. Böyle devam ediyoruz. Ve sıramızın sonuna geldik. Son tepeye de yaptık. Şimdi hiç zincir çekmeden karşı başladığımız yerin bir, iki, üç, dördüncü tepesine batıp kaydırdım. Birleştirdim. Şimdi şu boşluğa batıyorum. Kaydırdım. Bir adet zincir çektim. Bir kere daha battım aynı yere. iki. iki adet sık iğnem oldu. Şimdi karşı boşluğa batıyorum. Pardon. İpi alıyorum üstüne. Batıyorum. Yalancı sık iğne olacak. Tekrar ip alıyorum üstüne. Karşı boşluğa batıyorum. Tekrar bir, iki, üç adet dolduruyorum. Başlara iki adet, diğerlerine üç adet. Diğer boşluğa geçtim. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki. Bakın bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Dördüncüde bir, iki yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört adet zincir çekiyorum. Şu ikisini alıyorum. Şöyle kaydırma yapıp bir adet tepecik yapıyorum oraya. Tekrar ipimi doladım. Aynı yere battım. Yalancı sık iğnemi yaptım ve devam ediyorum. Diğer boşluğa batıyorum. bir, iki, üç. Tekrar diğer boşluğa. bir, iki, üç. Son boşluğa gelince iki adet yapıyorum. bir, iki. Şimdi karşı tarafa atlıyorum. Şurası şöyle bir üçgen. Direkt ipimi dolayıp karşı boşluğa atlıyorum. Ve yine iki adet yapıyorum. bir, iki. Başlarda iki, diğer taraflarda üç. Şimdi yana geçiyorum. bir, iki, üç. Şöyle göstereyim. Bu şekilde, yani başlara iki, üç, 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 başa iki, diğer başa geçince yine iki çakma sık iğne yapıyoruz ve bu tepede de her ortada bu pütürü yapıyoruz. Pütürcük. Bu sıramızı böyle devam ediyoruz. Son halinde yerde tekrar resmini göstereceğim. Şimdi sıramızın sonuna geldik arkadaşlar ve burada bitiriyorum. Ee, karşıya geçiyorum başladığım yere. Dibine batıyorum. Kaydırdım ve ipimizi kestim. Arkadan ipimizi yürütürüz arkadaşlar. Artık bu yürütme işini şöyle bir adet zincirle bağlayalım. Sonra bunu arkalara doğru sürekli ileriye doğru yediririz. Tamam mı arkadaşlar? Evet, paspasımızın bitmiş hali böyle arkadaşlar.
Bu paspasın büyüklüğü yüz yirmi santim ve buna, e, dokuz adet iki yüz elli gramlık pamuklu makreme iplerden gitti. Şimdiden yapanların emeğine sağlık diyorum. Ve daha sonra paylaşacağım örnekler için arzu ederseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, gülerle kalın.